Yüksek kaya bloklarının gölgesinde Epiktetos'un kaleminden doğmuş bir şiir gibi yükselen Yazılı Kanyon, Isparta'nın Sütçüler ilçesinde yer alan eşsiz bir tabiat parkıdır. Göksu Çayı'nın serin suları kanyonun derinliklerinde yankılanırken, bu doğal alan ziyaretçilerine hem huzur hem de macera sunar. Çandır Vadisi'nde 600 hektarlık bir alana yayılan kanyon, 100 ile 400 metre arasında değişen derinliğiyle dikkat çeker. Yazılı Kanyon sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda tarihi ve kültürel zenginlikleriyle de büyüler. Bizans dönemine ait ibadet yerleri ve Aziz Paul'un izlerini taşıyan bu bölge, inanç turizmi açısından da önemlidir. Kanyonun adını aldığı Hür İnsan şiiri, kayalara işlenmiş olarak ziyaretçilerini karşılar ve Epiktetos'un felsefi derinliğini doğanın kucağında hissettirir. Yaban hayatının çeşitliliği, doğa yürüyüşleri ve kampçılık gibi aktivitelerle birleşerek Yazılı Kanyon'u doğa severler için bir cennet haline getirir. İşte bu yüzden Yazılı Kanyon, doğanın ve insanlığın ortak eseri olarak duruyor ve kültür mirasımızın vazgeçilmez bir parçası olarak değerini koruyor.